Ömer Manidar, 29 yaşında, Dolly Bar'da barmen.
Hiçbir şey bilmiyorum, bir şey görmedim.
Ne bu gerginlik o zaman?
Gece de sadece hizmet ettim, bir şey görmedim.
Böyle kestirip atmak istediğinize emin misiniz? Ne de olsa bir cinayet söz konusu.
Anlatırım ama benden duyduğunuzu söylemeyeceksiniz.
Ya sen önce bir anlat ne olduğunu. Sonra oturursun pazarlığa.
Saatin kaç olduğundan haberiniz var mı?
Hı hı. Anlatmanız gerekenleri en başından anlatsaydınız bu saatte burada olmazdınız.
Ben her şeyi anlattım zaten.
Gece barda Kayhan Bey'le tartıştığınız hariç.
Böyle bir şey olmadı.
Bir görgü tanığımız var. Bayağı bir kavgaya tutuştuğunuzdan bahsetti. Hatta Kayhan Bey bu iş uzarsa sizin canınızı yakarım diye tehdit etmiş.
Tipik bir müşteri kaprisiydi sadece. Organizasyondan memnun kalmamış. Dolayısıyla bana çattı. Ne var bunda?
Bu ne ya böyle? Her şey saçma sapan. Berbat yiyecekler, ucuz içecekler. Bunun için mi alıyorsunuz dünyanın parasını?
İnanın ben de şok oldum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani en azından bu gecelik. Ya söz veriyorum, yarın sorumlu olan herkes işinden olacak. Bir daha asla böyle bir şey yaşanmayacak. Kayhan Bey çok zengin bir adamdı. Çevresi de genişti. İşime çok fazla zararı olabilirdi yani.
Yani konunun İrem ya da Melisa ile hiçbir ilgisi yoktu.
Onlarla ne alakası olabilir ki?
Bilemiyorum. Belki de siz söylersiniz.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bir baksanız iyi olacak.
Ben gidebilir miyim artık? Orhan Bey.
Bence biz sizi sorguya alalım.
Sorgu mu?
Evet. Sanırım bize anlatacak çok daha önemli şeyleriniz var.
Niye geldik şimdi buraya?
Happy People adındaki barı biliyorsunuz değil mi?
Ne ilgisi var bunun?
Orada da organizasyonlar düzenliyor musunuz?
Evet de. Ya neler oluyor anlamıyorum.
Kayhan Bey'in o barın ortağı olduğunu da biliyorsunuz değil mi?
Anlayamıyorum. Niye soruyorsunuz bana bu soruları?
Organizasyonlar yüzünden Kayhan Bey'e oldukça yüklü bir miktarda borcunuz birikmiş.
Para yüzünden Kayhan'ı öldürdüğümü düşünmüyorsunuz herhalde.
Düşünüyorum ama başka bir nedeni varsa söyleyin lütfen.
Ya saçmalık bu.
Bu yüzden kavga etmediniz mi?
Paranın hepsini ödeyecek durumda değildim.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Sadaka mı veriyorsunuz? Bu ne ya?
Ya inan gerçekten çok sıkışığım bu ara. Ama söz veriyorum ödeyeceğim. Ne var sanki biraz idare etsen?
Bana bak. Bu iş biraz daha uzarsa canını yakarım, haberin olsun ha.
O kadar. Bir daha da görmedim zaten onu.
Neden her şeyi baştan anlatmadınız?
Ya yemin ediyorum ben hiçbir şey yapmadım. Benden şüphelenebileceğinizi düşündüm sadece.
O zaman düşünmeye devam edin. Çünkü bir numaralı şüphelimiz sizsiniz.
Bir cinayet soruşturmasının nasıl yürütüleceğine ilişkin başucu kitapları bulunur. FBI'dan John Douglas ya da New York Cinayet Masası dedektifi Vernon Gebert'inki gibi. Hangisini açarsanız katilin bulunmasında polisin işine yarayacak unsurların başında motiften söz edildiğini görürsünüz. Motif bir başka deyişle kişinin neden öldürüldüğü cinayetlerin ortalama %60 kadarında kolay saptanır. Para ve değerli eşyayı elde etme, ırza geçme, intikam, kıskançlık, uyuşturucu bilinen başlıca motiflerdir. Olay yeri inceleme personelinin kurbanın geçmişi ve katilin olası motifleri hakkında bilgilendirilmesi kanıtları bulmasını kolaylaştırabilir. Tabii saldırganın bir akıl hastası olabileceği ihtimalini göz önünde bulundurarak incelemeyi sürdürmelidir.